Depremin geldiğini, meydana geldiğini söyleyelim. Derinliğin ise 3.8 kilometre olduğunu belirtelim. Hemen bir kez daha tekrar edelim. Ekranlarımıza son dakika bilgisi olarak yansıyor. Şiddetli bir deprem olduğunu söyleyelim. Yunanistan'da merkez üssü Larissa olan 6.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Şu anda hangi bölgede olduğu da ekranlarınıza yansıyor. Harita üzerinden merkez üssü Larissa olduğunu tekrar edelim bir kez daha. Türkiye saatiyle 13.16'da deprem meydana geldi. Derinlik 3.8 kilometre olduğunu belirtelim. Derinliğe de baktığımızda ve tabii bu arada depremin de büyüklüğüne baktığımızda gerçekten önemli bir deprem. Fakat bölgede nasıl bir etki yarattı, bölgedeki durum nedir? Haber merkezimize bilgiler ulaştıkça biz de ekranlarınıza taşıyacağız. Ama şu anda ekranlarınıza yansıyan son dakika bilgisini bir kez daha aktaralım. Gerçekten büyük bir deprem olduğunu söyleyelim. Şiddetli bir deprem olduğunu söyleyelim. Yunanistan'da merkez üssü Larissa olan 6.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yunanistan'da yaşanan bu depremin ardından haber merkezimize gelen bilgiler doğrultusunda sizlere ayrıntıları aktarmayı sürdüreceğiz. Merkez üssü Larissa Türkiye saatiyle 13.16'da meydana geldi. Şu anda da ekranlarınıza yansıyor. Hangi bölgede, Yunanistan'ın nasıl bir bölgede olduğunu, denizden uzak bir bölgede ama denize yakın noktalarda nasıl hissedildi, iç kesimlerde nasıl hissedildi, o merakla bekleniyor. Sonuçlar geldikçe, haber merkezimize bilgi geldikçe biz de sizlere aktaracağız. Derinliğin 3.8 kilometre olduğunu belirtelim. Hemen harita üzerinden bir kez daha tekrar edelim isterseniz. Yunanistan'da Larissa bölgesinde ve Larissa bölgesinin denize uzak bir mesafede olduğunu söyleyelim ama denize yakın noktalarda ve iç taraflarda nasıl hissedildi, o bekleniyor ve nasıl bir etki yarattı, tabii o da merak edilen noktalardan bir tanesi. Larissa'daki bu 6.2'lik deprem gerçekten şiddetli bir deprem olduğunu belirtelim. Türkiye saatiyle 13.16'da meydana geldi.